Ve sevgili seyirciler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ücretsiz yemek uygulamasını rafa kaldırmasının yankıları da sürüyor. CHP Genel Başkan Yardımcısı Lale Karabıyık bir kez daha seslendi Bakan Yusuf Tekin'e ve velilerin beslenme çantasını dolduramadığı ortamda neden bütün çocuklara bir öğün yemek, sağlıklı su verilemez? Bu kadar mı ülkenin kaynağı yok diye sordu.
2 milyona yakın çocuğa yemek verileceğini ifade ediyor okullarda. Önceki bakan da 5 milyon demişti ama şimdi geldiğimiz noktada verilmeyecek, sadece 11 deprem bölgesindeki çocuklara verilecek deniyor. Bu ülkenin hiç mi kaynağı yok? Bakın Sağlık Bakanı çıktı dedi ki çocukların 3 öğün ve 2 ara öğün beslenmesi sağlıkları açısından, zekaları açısından önemli dedi. Bütün koşullarınızı bir araya getirerek bütün çocuklara yemek vermiyorsunuz şu yoksulluğun, yoksunluğun, işsizliğin olduğu ortamda, enflasyonun yüksek olduğu ortamda. Velilerin beslenme çantasını bile dolduramadığı şu ortamda neden bütün çocuklara bir öğün yemek ve sağlıklı su verilmez? Bu kadar mı bu ülkenin kaynağı yok? Hayır, kaynak var ama bütçeyi harcamak, kaynakları kullanmak siyasi bir tercihtir. Bu tercihi çocukların, gençlerin sağlığı ve maksimum yararı üzerine kullanmalısınız. Ayrıca 2 milyon çocuğa yemek vereceğiz diyorsunuz. Hangi 2 milyon çocuk? Deprem bölgesindeki çocuklar mı? Taşımalı eğitimdekiler mi? Yatılı olanlar mı? Hangisi? Bunun da tanımı ortada yok. Öğle yemeğinin ve sağlıklı bir suyun bütün okullarda veriliyor olması lazım. Verilmemesi de bu ülkeyi yönetenlerin ayıbıdır.